İşte biz o atlılarız. Uzaklardan geldik, çok uzaklardan. Fakat yakın, çok yakına geldik. Özümüze, içimize geldik. Türkiye'ye birçok komşu ülkeden çok daha yakın. Bu dil, din ve gönül yakınlığı. Sonsuz destanların diyarından çıktık. Vardığımız yerlerde sayısız destanlar yazdık. Tüşümdü buzuk çorusan, uluğun ketet Urumga, kızın ketet Kırımga, Urum'a, Kırım'a, Er Manas'ın düşünü kötü yorduğumuz için gitmedik. Manas'a eş destanlar yazmak için gittik. Buradan. Kıtaları açtık, kıtalar dolaştık. İşte sayısız gazavatnameler, Hamzanameler, Selimnameler, Süleymannameler. İki yıl önce Prizren'deydik. Binlerce kilometre batıda, Avrupa'nın doğusunda Türkçenin şiir şölenini orada yaptık. Beş asır önce Prizren'in, Kosova'nın Fetih Destanı'nı yazan Suzi Çelebi'nin gazavetnamesini okuduk. Suzi Çelebi bir gazavetname şairi. O da bir manasçı. Seher vaktinde kim zalim zamane, giyindi ve tonandı Rüstümane. İşte böyle Er Manas'ın düşü ve Osman Gazi'nin rüyası. Osman Gazi altı yüz yıl önce düşünde bir çınar gördü. Bu çınar onun göğsünde bitiyor, kolları, dalları dünyanın büyük bir kısmını kaplıyor. Bu düşü yanlış yormak mümkün değil. Bu Osmanlı Devleti'ydi. Altı asırlık muhteşem bir çınar. İşte Osmanlı Devleti'nin kurulduğu topraklarda Bursa'da yirmi bir yıl önce narin bir çınar fidanı diktik. Rüya gibi bir çınar, şiir çınarı. Bütün Türk dilli halkların seçilmiş şairleri oradaydı. Bursa'da dikilen çınar dal budak verdi. Kazakistan'da Almatı, Türkistan'da Aşkabat, Kıbrıs'ta Girne, Fransa'da Strasbourg, Kırım'da Akmescit, Makedonya'da Üsküp, Azerbaycan'da Bakü, Kosova, Prizren ve bugün Taşkent. Şiir kervanımız dünyayı dolaşarak buraya geldi. Türkçenin uluslararası şiir şöleni inşallah dünyayı dolaşmaya devam edecek.
Bundan önce şölen yaptığımız ülkelerden getirdiğimiz renkleri, sesleri, kokuları, ahengi Türkistan'ın havasına karıştırmak için buradayız. Buradan elvan renkler, güzel kokular, hoş ezgiler toplayarak ayrılacağız. Bu topraklar müziğin, şiirin at başı gittiği topraklar. Elbette inancın da toprakları. Dokuz asır sonra dirilip hayatımıza giren Kaşgarlı Mahmud'a çok yakınız. Türkçe şiirin atalarından Ahmet Yesevi uzağımızda değil. Ortak dilimizin anıtlarına, Orhun kitabelerine birkaç menzil mesafedeyiz. Bu topraklar mübarek, bu topraklar bizim. Siyasi sınırlar kültürleri, medeniyetleri sınırlayamaz, tahdit edemez. Bizim sınırları aşan güçlü bir medeniyetimiz var. Ortak değerimiz var. Kardeşler arasındaki siyasi soğukluklar ortak medeniyetimizi zedelememeli. Ortak değerlerimizi unutturmamalı. Türk dilli halkların coğrafya olarak, nüfus olarak dünya içinde bir dünya olduğunu akıldan çıkarmayalım. Bu dünya bunun farkına varırsa hem kendini değiştirecek bir güce sahip olur, hem de kendi dışındaki dünyayı değiştirecek bir kudrete erişir. Gittikçe küçülen dünyaya rağmen şairlerimiz, yazarlarımız birbirini tanımıyor. Birbirinin klasiklerini bilmiyor. İnanıyorum ki geçmiş büyüklerimizi tanısak, eserlerinden haberdar olsak yirmi birinci yüzyılda sesimiz daha gür çıkacak. Uzak, yakın kardeşlerle kardeşçesine ilgilenmek zorundayız. Onların sözünü, sesini işiterek mutlu olmalıyız. Büyük şahsiyetleri tanımalı ve tanıtmalıyız. Ve zamanımızın yeni, yepyeni sözünü söylemek, sentezini yapmak zorundayız. Ve dünyaya bu ortak sözü gür şekilde söylemeliyiz. O günlerin uzak olmadığını görüyorum. Uzak yerlerden geldik. Hasretimiz büyük. Kardeşlerin sohbet meclisinde konuşulacak çok şey var elbette. Dört gün boyunca bu salonlarda, bu odalarda, yolda, sokakta konuşacağız, tanışacağız, söyleşeceğiz. Söz hep vardı. Bizi buraya söylenmiş güzel sözler getirdi. Sözün özünü, güzelini, tesirlisini söylemek ve bunu bütün insanlığa yaymak bizim en büyük emelimizdir. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım.